Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah yüz kırk dört, evet. Ey Musa dedi, ben risaletimle sana verdiğim görevlerle ve sözlerimle seni insanların başına seçtim. Sana verdiğimi al ve şükredenlerden ol. Yani bir yerde dün biliyorsunuz, bir yerde ileriye gitme, haddini bil gibi bir ayet-i kerime. Dünkü son okuduğumuz ayet-i kerimesine, Ya Rabbi seni görmek istiyorum, ee, seni göreyim demişti. Rabbim de beni göremezsin, hani dağa bak falan demişti. O olaydan sonra Musa Aleyhisselam kendine gelince e, Tur-i Sina'da bir yerde sana bu görevleri ver, verdik. Sen e, sana verileni al, daha fazlasını isteme manasına düşünebiliriz. yüz kırk beşinci ayet-i kerime, nasihat ve her şeyin açıklamasına dair ne varsa hepsini Musa için levhalarla yazdık ve dedik ki bunları kuvvetle tut. Kavmine de onun en güzelini anlamalarını, en güzellerini, en güzelini almalarını emret. Yakında size yoldan çıkmışların yurdunu göstereceğiz. Evet. Buradan levhalara yazdık diyor Cenab-ı Hak. Levha. Yani Tur-i Sina'da levha halinde Musa Aleyhisselam kitapla dönüyor. Levhalar halinde. Bu levhalar e, çeşitli madenler zikrediliyor. Yani madenlerin en güzeli, en iyileri zikrediliyor. O madenlere levhalar halinde yazılmış e, deniyor. Ama genelinin ittifak ettiği taşlar üzerine, yani taş levhalar üzerine yazılmış Allah kelamları, Allah'ın emir ve e, nehileri Musa Aleyhisselam'ın eline verilmiş. Yani kitap halinde verilen Tur-i Sina'dan Musa Aleyhisselam'ın otuz artı on günde alıp döndüğü kitap dediğimiz, Tevrat dediğimiz yaprak değil.
E, yaprak, yaprak yok muydu ki o zaman?
Yaprak değil.
Yokmuş herhalde.
Yani Allahu alem yani yaprak gibi, yani Peygamberimizin kullandığı yaprak gibi, deri gibi, kemik gibi, tahta gibi, bilmem ne gibi falan değil. Levha halinde hem de maden. Yani onların çoğu taş deniyor veya başka kıymetli madenler deniyor.
Onlarla e, onları sana verdik ve halkın da bunu e, ona güzelini halkına emret. Onlar da yani yanındaki sana tabi olanlar da onların en güzeline uysunlar. Ve en sonunda diyor ki e, yoldan çıkmışların yurdunu sana göstereceğiz. Yoldan çıkmışlar konusunda müfessirler çok çeşitli yorumlar yapılmış. İşte Mısırlılar demişler. En son karşılaştıkları o buzağa taptıkları, onlar hoşuna giden Amerika dediğimiz bir kavim var. Onlar denilmiş vesaire. Yani ibret alınmak için size göstereceğimiz e, haddi aşarak helak olan kavimlerden birisi deniyor. yüz kırk altıncı ayet-i kerime, yeryüzünde haksız yere böbürlenenleri ayetlerimden uzaklaştıracağım. Onlar bütün mucizeleri görseler de iman etmezler. Doğru yolu görseler de onu yol edinmezler. Fakat azgınlık yolunu görürlerse, azgınlık yolunu görürlerse hemen ona saparlar. Bu durum onların ayetlerimizi yalanlamalarından ve onlardan gafil olmalarından ileri gelmektedir. Yani yeryüzünde böbürlenenler, e, gurur ve kibire, kibire e, kat, kapılanlar, kendinin farklı olduğunu düşünenler, Allah'ın yarattığı e, insanlardan insanlardan kendini yüksek olduğunu düşünenler, dolayısıyla şeytanın vasfıyla, özelliğiyle, e, sıfatıyla sıfatlanmış olurlar ki Cenab-ı Hak böyle insanları, mucize, böyle insanları mucizeler de görseler hemen sapacaklarını, doğru yola da Cenab-ı Hak iletmiş olsa en ufak bir şeyde hemen sapacağını, ancak e, kötü yola girdiklerinde hemen ona o yolda ilerleyeceklerini bizlere beyan ediyor. yüz kırk yedinci ayet-i kerime, halbuki ayetlerimizi ve ahirette kavuşmayı yalanlayanların amelleri boşa çıkmıştır. Ayetlerimizi ve ahirette kavuşmayı yalanlayanların durumu boşa çıkmıştır veya ameli boşa çıkmıştır. Yani onların yaptığı güzel şeyler olsa bile bir değer manası e, olmaz. Bunu daha önce de gördük. Yani Kabe'ye biz diyorlar, Kabe'yi e, gelen insanlara ikram ediyoruz. Kabe'ye hizmet ediyoruz. Hacılara su dağıtıyoruz. Misafirperverlik yapıyoruz falan. Daha önce de hatırlarsanız Cenab-ı Hak demişti ki sizin yaptığınız şeyler İman olmadığı sürece pek bir değeri olmaz. Ve dolayısıyla burada da yine aynı e, ikazı benzer bir şekilde görüyoruz. Ayetlerimiz ahiret gününü, ayetlerimizi ve ahiret gününü gününe kavuşmayı yalanlayanların amelleri boşa çıkmıştır. Onlar yapmakta oldukları amellerden başka bir şey için mi cezalandırılırlar? Yani onların cezalandırılma sebepleri de onların yapıp ettikleri yüzünden. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri zerre miktarı kimseye zulmedecek değil. Niyet, e, onlar kendi elleriyle yaptıklarının cezasını ancak çekecekler. Ayet-i kerimenin meali. Tur'a giden Musa'nın arkasından kavmi zinet takımlarından böğürebilen bir buzağı heykelini tanrı edindiler. Görmediler mi ki o onlarla ne konuşuyor ne de onlara yol gösteriyor. Onlar onu tanrı, tanrı edinek, e, tanrı olarak benimsediler ve zalimlerden oldular. Musa Aleyhisselam biliyorsunuz otuz artı on. Yani kırk demiyorum çünkü Kur'an'ın tabiri öyle. otuz artı on. Ee, böylece kırk gün e, Tur-i Sina'da kalıyor. Çünkü giderken otuz gün için çağrıldığını, otuz gün için gittiğini e, söylüyor. Ama bu kırk gün, daha önce sebebini açıkladığım şekilde kırk gün devam edince zaten böyle bir meyli olan İsrailoğulları daha önce gördükleri kavimde ineğe tapanları görünce hoşlarına gitmiş olan, Musa Aleyhisselam da bu manada bir dilekte bulunmuş olan, yani ya bizim bize de şöyle bir tanrı bulsan, bize de şöyle biz de şöyle bir tanrı edinsek falan dediklerinde Musa Aleyhisselam'ı da kızdıran, aşırı tepki gösteren durumları Musa Aleyhisselam gidince meydana çıkıyor ve işlerinde Samiri adındaki bir adama, bir e, kuyumcu bunların zinet takımlarını almak suretiyle onları eriterek bir heykel yapıyor. Bir inek heykeli, bir buzağı heykeli. Bu buzağı heykeli de böğürüyor. Evet, e, şeyler, e, Yahudiler şimdi ellerinde bulundukları Tevrat'ta bu heykelin Harun Aleyhisselam yaptığı, bu heykelin Harun Aleyhisselam tarafından yapıldığı, yapıldığını söylüyorlar. Bu tabi büyük bir iftiradır. Harun bir peygamberdir. Musa peygamber Musa Aleyhisselam'a yardımcı olarak göndermiş bir peygamberdir. Musa Aleyhisselam'ın abisidir.
Bu söz konusu değildi. Samiri isimde bir şeydi, kuyumcu yapmıştır. Böğürmesinin sebebini de iki türlü e, açıklar müfessirler. Bir, derler ki bazı klasik böyle selef, selefi salihin dediğimiz e, müfessirler, yani direkt e, olaylara biraz daha böyle e, şeyli yaklaşan, tarikat yollu yaklaşan, biraz daha e, sufi e, niyetiyle, düşüncesiyle yaklaşanlar derler ki e, o Samiri o heykeli yaparken Cebrail Aleyhisselam'ın atının ayağının e, ayağından çıkan topraktan bir parça koymuştur. Cenab-ı Hak da onun yaptığı o heykele öyle bir özellik vermiştir der. Ama bu mantıklı görmez diğer tefsirciler. Onlar da derler ki işte içi boş bir heykel, içinde rüzgar alabilen, ağzından açı, rüzgar alıp işte arkasından rüzgar çıktığı zaman ses çıkaran. Neticede düdükler öyle değil mi? Üflüyorsunuz. Bazı şeyler, düdükler köylerde yaparlardı söğütten, söğüt dalını kesip biraz, değil mi? Yani üf dediğin zaman düdük ses çıkarırdı. Bu da ona benzer. Rüzgar aldığı zaman rüzgar bir yerden girip bir yerden çıkarken ses e, çıkarıyor. Dolayısıyla bir özelliği, harikulade bir özelliği yok. Dolayısıyla böyle bir e, şey yapıyorlar. Buzağı yapıyorlar. Ve Musa Aleyhisselam geldiğinde kendilerinden ayrılmış olan o kırk günde, o kırk günü Yahudiler de çok kabul ederler. Kitaplarından halen e, kabul ederler. O kırk gün hariç. Bize ce- cehennem ateşi yok, bize cehennem azabı yok. Biz hep rahat edeceğiz. O kırk gün hariç derler. O kırk günde gerçi birçok defalar, birçok kereler e, hatalar etmişler, sapmışlar, sapıkları yüzünden, sapıkları yüzünden ikaz edilmişler, uyarılmışlar, cezalandırılmışlar falan ama bu kırk günü özellikle kendileri de şey yaparlar. kırk gün hariç biz e, cezalandırılacağız, şey, biz mükafatlanacağız, cennet bizim için, her şey bizim için. kırk gün hariç, o kırk gün ufak bir ceza göreceğiz gibi e, bir kabulleri var. yüz kırk dokuzuncu ayet-i kerime, pişman olup da kendilerinin gerçekten sapmış olduklarını görünce dediler ki, eğer Rabbimiz bize acımaz, bizi bağışlamazsa mutlaka ziyana uğrayanlardan olacağız. Musa Aleyhisselam tabi görünce şiddetli bir şekilde tepki gösterince e, ve ellerindeki o e, Tanrı diye yaptıkları buzağı ateşe atıp yakınca e, gerçeği gördüler. Pişman oldular çünkü önceki ayet-i kerimede bunlar görmüyorlar mı? Bunu kendine, kendine bir faydası yok. Onlara zaten bir faydası olmaz. Böyle kendine de faydası olmayan, etrafındakilere de faydası olmayan Hiçbir şey yapamayan bir nesneden Allah olur mu falan gibi ikazlardan hareketle baktılar ki ateşe atılıyor Musa Aleyhisselam tarafından, eriyor, efendime söyleyeyim yok oluyor. Demek ki bundan bir şey olmaz diye pişman oluyorlar. Pişmanlıklarını da bu şekilde bu sözlerle ifade ediyorlar. yüz ellinci ayet-i kerime. Evet. Musa kızgın ve üzgün bir halde kavmine dönünce, benden sonra arkamdan ne kötü işler yapmışsınız. Rabbinizin emrini beklemeyip acele mi ettiniz? Yani ben gittim işte şu kadar zamanda siz çok kötü işler yaptınız. Ve ben Rabbimden size vahiy getireceğim diye gittim. Oysa siz beni beklemediniz. Acele ettiniz. Acele, kendi kendinize Tanrı uydurdunuz dedi. Tevrat levhalarını yere attı ve kardeşi, kardeşinin Harun'un başını tutup kendine doğru çekmeye başladı. Tevrat levhalarını yere attı deniyor. Bazı kaynaklarda yere bıraktı deniyor. Bu yere attıdan hareketle bazı e, kaynaklarda deniyor ki yedi levhaydı, bunun altısı kırıldı. Çünkü bir maden ya, taş ya, taş olduğunu kabul ediyor ya genelde ağırlık olarak. Altı tanesi kırıldı, bir tanesi kaldı falan deniyor. O işte on emir dedikleri o kaldı. <clears throat> O altı taneden daha sonra birleştirerek iki levha e, çıkardı. Oradaki emirleri tekrar bir araya getirmeye çalıştı, tekrar bulmaya çalıştı, anlamaya çalıştı, yazmaya çalıştı falan e, deniyor. Ve kardeşi Harun'u kendine doğru çekmeye başladı deniyor. Müfessirler diyorlar ki başından e, ya da saçından tutarak Harun'u, Harun ağabeyisi üstelik, ağabeyisini çekmeye başladı kendine doğru diyorlar. Yani niye çekiyor? Ben seni bunların başına vekil bırakmadım mı? Ben sen benim halefim olarak e, görevli değil miydin? Bunların yaptığı bu çirkinliğe nasıl müsaade edersin? Falan diye okuyalım ayet-i kerimeyi. Ee, başını tutup kendine doğru çekmeye başladı. Kardeşi Anamoğlu, e, bu kavim beni cidden zayıf gördüler ve neredeyse beni öldüreceklerdi. Sen de düşmanları bana güldürme, beni bu zalim kavimle beraber tutma diyor. Musa Aleyhisselam, e, Harun Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a anamın oğlu diyor. Yapma bunu bana.
Anamın oğlu derken Musa Aleyhisselam sadece annesinin değil hem anne babasının oğlu. Yani anne baba bir kardeş bunlar. Anam oğlu demesi onun merhametini çekmek, onun şefkatini çekmek, onu e, yani e, kendine olan gazabını durdurmak, sindirmek. Yani biraz böyle duygusal e, sözlerle o, onun kendine vereceği zararı bertaraf etmek. Böyle diyelim. Bertaraf etmek için böyle söylemiştir. Diyor ki beni dinlemediler. Azgın kavim. Beni dinlemediler. Neredeyse beni öldüreceklerdi. Ve dolayısıyla böyle bir yola girdiler. Şimdi sen de milletin karşısında beni tutup da böyle rencide edip de mahcup etme. Beni onlarla bir tutma. Ee, ya Musa, zalim kavimle beraber beni bir tutma diye de yalvarıyor Harun Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a. yüz elli birinci ayet-i kerimede de Musa da ey Rabbim beni ve kardeşimi bağışla, bizi rahmetine kabul et. Zira sen merhametlilerin en merhametlisisin diyor. Musa Aleyhisselam sakinleşince, bir kendine gelince yaptığının yanlış olduğunu, e, ileri gittiğini, gazapla hareket ettiğini, sinirle hareket ettiğini ve dolayısıyla kendisinin de kardeşinin de Cenab-ı Hak tarafından affedilmesi gerektiğini. Niye affediliyor? Çünkü yaptığı e, biraz ileri gitmek bir, ikinci yaptığı e, efendim levhaları yere bırakmak, daha içer buralarda da gelecek çeşitli vesilelerle af dileyecek ve o aftan e, birisi de diyor işte Kıtmilerden birisini öldürdüm. Öldürmek kastım olmasa bile öldürdüm. Levhaları yere, yere attık. Harun Ali, Harun'a e, sert davrandık. Kavme sert çıktık falan filan gibi günahlardan beni ve kardeşimi affeyle. Kardeşinin suçu da işte ona engel olamamak vesaire. yüz elli iki Buzayı tanrı edinenler var ya, işte onlara mutlaka Rablerinden bir gazap ve dünya hayatında bir alçaklık erişecektir. Biz iftiracıları böyle cezalandırırız. Allah'ın emri diye yaptılar ya onu. Allah böyle istiyor diye yaptılar. O bir iftira. Onun e, cezasını ne diyor? E, bir gazap olarak vereceğiz. Gazap çeşitli şekillerde gazaba uğramışlardır. Onlardan birine e, Allahu alem diyor Cenab-ı Hak diyenler var. Ve çeşitli şekillerde mağlup olmuşlardır. Odur diyenler var. Efendim vatans, vatansız bir şekilde durum, vatansız bir duruma düşmeleri ve yıllarca çölde e, dolaşmaları e, bu sebeplerden birisidir diyenler var vesaire. yüz elli üçüncü ayet-i kerime, kötülükler yaptıktan sonra ardından tövbe edip de iman edenlere gelince, şüphesiz ki o tövbe ve imandan sonra Rabbin elbette bağışlayan ve esirgeyendir. Şimdi biliyorsunuz normalde imanlı bir insan önce e, e, iman eder, sonra tövbe eder. İman olmazsa tövbenin bir değeri var, değeri yoktur. Ama burada bakıyoruz, önce tövbe diyor, sonra iman diyor. Önce tövbe, tövbe sonra iman. Ve iki kere arka arkaya aynı şekilde önce tövbe sonra iman. Bunun sebebi de şudur diyor, deniyor. Zaten onlar iman etmişler idi. Sonra müşrik oldular. Yani e, puta tapmak suretiyle, buzağıya tapmak suretiyle müşrik oldular. Müşrik oldukları için önce e, o şirkten uzaklaşacaklar ki sonra iman etmiş olsunlar. Bu şirkten uzaklaşma, Samiri'nin yaptığı buzağıya tapmadan uzaklaşmayı tövbe olarak, pişmanlık olarak görüyor. Bir, bir pişmanlık, bir tövbe deriz zaten biliyorsunuz. Ve ondan sonra da e, tekrar Musa Aleyhisselam'ın dinine girmek e, de oldukları için ona da iman edenler. Onun için önce tövbe sonra iman diyor. Yoksa normalde önce iman sonra tövbe diye bahseder ayet-i kerimede biliyorsunuz. yüz elli dördüncü ayet-i kerime, Musa'nın öfkesi dinince levhaları aldı. Onlardaki yazıda Rablerinden korkanlar için hidayet ve rahmet haberi vardı. Hidayet ve rahmet haberi vardı o levhalarda. Hangi levhalarda? Bazı şeyler deniyor ki o elindeki levhalarda, bazı müfessirler diyorlar ki o kırılan levhalarda onunla ilgili haberler vardı diyorlar. O sinirlenmişti. Musa Aleyhisselam gazaplı bir peygamberdi, sinirli bir peygamberdi biliyorsunuz. Ve dolayısıyla burada da o halini görüyoruz. Buradan tabii alınacak mesajlar var. Öfkeyle kalkan zararla oturur diyor ya atalarımız. Dolayısıyla öfke insana bazen yanlış şeyler yaptırabilir. Cenab-ı Hak peygamberlerin özelliklerinde, sıfatlarında, e, hayatlarında, mesajlarında, kısaslarında, kıstaslarında bizim alacağımız ölçüler olduğu için bunlar bize anlatılıyor. Burada Musa Aleyhisselam'ın bu halinin ibret alınması, öfkeyle hareket edilmesi, edilmemesi, öfkeyle hareket edilirse bazen yanlışlar yapılabileceği mesajını veriyor. Ve son ayeti kerimede de Cenab-ı Hak şöyle buyurur.
Musa tayin ettiğimiz, tayin ettiğimiz vakitte kavminden yetmiş adam seçti. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine karşı yaptıkları bu günahtan dolayı, bu şirkten dolayı, bu buzağıya tapmadan dolayı Allah'ın emriyle, müsaadesiyle, izniyle, iradesiyle Musa Aleyhisselam on iki tane oymağı vardır. Yani e, İsrailoğullarının içerisinde on iki oymak, on iki kol, on iki dal, on iki e, kabile, ne diyeceksek ona, on iki oymaktan yetmiş kişi seçiyor. Hatta yetmiş iki kişi ayrılmış oluyor da o iki kişi diyor ki yetmiş kişi gideceğiz. İki kişiyi bir türlü ayıramıyor. Herkes gitmek istiyor. Herkes Cenab-ı Hakk'ın vahyine muhatap olmak istiyor. O şerefe nail olmak istiyor. Ve Musa Aleyhisselam ısrarla diyor ki gitmeyenler de gidenlerin sevabına, faziletine, şerefine ortak olacaklar. Buna söz veriyorum. Bunu Cenab-ı Hak size garanti ediyor deyince iki kişi, birisi Yuşa, birisi bir başkası, iki kişi diyor siz kalın ve kalıyorlar. Neticede yetmiş kişi gidiyor. yetmiş kişi gidiyor. E, gittikleri Tur-ı Sina'da biliyorsunuz Musa Aleyhisselam'ın vahiy aldığı bir yer. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin her tarafta vahiy aldığı malum yani. Her halükarda, her yerde. Ama Musa Aleyhisselam sadece Tur-ı Sina'ya gidecek. O bölgede, orada Kutsal Tuva Vadisi'nde alacak. Oraya varınca diyor bir şey geldi, bulut geldi. Bulut e, yere indi. Musa Aleyhisselam bulutun içerisine girdi. O insanlar da, o seçtiği insanlar da yetmiş kişi de girdiler. O bulutun içerisinde Musa Aleyhisselam'la Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri konuştu. Yani vahiy ona bildirdi. Vahiy, vahiy diğerleri duydular. Herkes duydu. Çok da hoşlarına gitti. Çok da hoşlandılar. Ee, dolayısıyla bir mertebeye eriştiler. Bir şerefe nail oldular. Ve neticede e, o bulut kalktı. O e, Cenab-ı Hakk'ın konuşması bitince dediler ki biz sana ancak ve ancak Rabbimizi bize gösterirsen, Allah'ı bize gösterirsen iman edeceğiz. Yoksa iman etmeyeceğiz. Şu sapıklığa bakın. Yani hem e, her türlü çabayı gösteriyorlar, oraya geliyorlar. Hem o vahye muhatap oluyorlar, duyuyorlar kulaklarıyla. E, efendime söyleyeyim. Ondan sonra da diyorlar ki bize Allah'ı göster.
Gerçi Musa Aleyhisselam da bu manada Ya Rabbi seni göreyim demişti. Ama şart koşmamıştı yani seni görmezsem ben bunu kabul etmem, seni görmezsem iman etmem falan değil de Ya Rabbi seni görmek istiyorum demişti. Bir an Rabbi ile konuşurken kendini cennette olarak görüyor. E, cennetteyim zannederek bana görünmez misin? Çünkü cennette ehl-i sünnet vel cemaatın e, Cenab-ı Hakk'ı göreceğine dair e, şeyler var biliyorsunuz. Musa Aleyhisselam da bu e, inancı taşıyor olmalı ki görmek istiyorum diyor. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri de dünkü okuduğumuz son ayet-i kerimede göremezsin, işte şu dağa bak, o dağa dayanabilirse gibi ayet-i kerimenin devamında görüyorduk. Şimdi bu ayet-i kerimeyi bitirelim. Dileseydin onları da beni de daha ön, e, önce helak ederdin. Daha önce diyor, dileseydin ya Rabbi helak ederdin. Sen bizleri helak etmedin. Niye helak ederdin? Helak edecek bir şey mi yaptı Musa Aleyhisselam? Musa Aleyhisselam'a göre tefsircilere göre diyorlar ki işte Musa Aleyhisselam Kıtmi'yi öldürmesinden dolayı bir pişmanlık var içerisinde. Bunu yapmamalıydım diyor. Bu bana yakışmadı. Onun gibi işte e, Tur-i Sina'da Cenab-ı Hak'tan kendini görme isteği, arzusu. Ondan sonra e, kardeşi e, Harun Aleyhisselam'a biraz e, sert yapması, sert davranması, e, kavmine karşı sert davranması vesaire. Bunları birer e, ne diyelim e, uf, şey olarak görüyor, hata olarak görüyor kendinde. Dileseydin onları da beni de daha önceden helak ederdin. İçimizdeki bir takım beyinsizliklerin işlediği günahlar yüzünden hepinizi, hepimizi helak edecek misin? Bu ayetin içerisindeki bu söz, bu cümle çok önemli. İçimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak edecek misin? Bunun mefhumu muhalifi falan diye e, müfessirler veya işte bu konuda fikir yürütenler bazen içimizdeki beyinsizler yüzünden e, bizleri Cenab-ı Hak cezalandırır. Ve dolayısıyla mutlaka o insanları uyarmamız gerekir. O insanlar için diğer e, kurunun yanında yaşlar da yanar falan gibi hüküm yürütmüşlerdir. Bu ayet-i kerimeden şunu anlıyoruz. Demek ki İsrailoğullarının o zaman hepsinin birden e, Samiri'nin yaptığı puta tapmaları söz konusu değil. İşlerinden kalanlar var. Sadece Harun Aleyhisselam değil. Diğerlerinden de işlerinden bir sürü kalanlar, inanmayanlar, iman etmeyenler, yani Hanif dinine e, mensup gibi e, hemen o yola sap, sapı vermeyenlerin de olduğu e, buradan anlaşılıyor diyorlar.
Bu iş senin imtihanından başka bir şey değildir. Yani sen senin iradenden, e, iraden dışında olan olaylar değil. Sen bunları biliyorsun. Onunla dilediğini saptırırsın, dilediğini de doğru yola iletirsin. Sen bizim sahibimizsin. Bizi bağışla ve bize acı. Sen bağışlayanların en iyisisin, merhamet edenlerin en merhametlisisin diyor ayet-i kerimenin sonunda. Lillahi Teala'l Fatiha.